Hatay Büyükşehir Belediyesi Kırsal Kalkınma Çalışmaları kapsamında başlattığımız çiftçi eğitimlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü eğitimimiz Erzin'de turunçgil yetiştiriciliği, hastalık zararlıları eğitimi.
E, turunçgil tarımının Hatay'da yapılışı çeşitlerinden, hemen arkasından anaçlar ve fidan yetiştiriciliğinden bahsedeceğim. Orta sıcak iklim kuşağı dediğimiz ülkemizin de yer aldığı orta sıcak subtropik iklim kuşağında yetişir. Bu bölgede beş milyon üç yüz altmış iki bin tonla bir üretimimiz var. Türkiye'deki turunçgil üretimine bak, öncelikle Adana'yı, hemen arkasından Mersin ve Hatay'ı üçüncü sırada görmekteyiz. Hatay'ın bir milyon iki yüz yirmi dokuz bin tonluk üretimle turunçgil üretiminde önemli bir paya sahip.
Sebep olan bir hastalığımız var. Mantar, e, mantari bir hastalık. Yine hepimizin bildiği gövde bir hastalık. Ama dediğim gibi bölgemizde çok fazla mücadelesi yapılmıyor. Çünkü kullandığınız bordo bulamaçları başta siyahlaşma şeklinde yaprakta kararmalara sebep oluyor. Daha sonra bu yapraklar kuru.
Seçeceğimiz bir ilaç grubu yok. Çünkü turunçgilde ruhsatlı olan ilaçlar çok belli. Ben diyorum çok yakından takip ediyoruz biz Erzin'de. Soner Beyler hem üretici hem kendisi bu işi de uygun. Ya ürünü sattık, Mayıs ayını bekleyelim, tekrar mücadeleye başlayayım demeyin. Kış ayında gözler patlamadan önce bir yazlık ya uygulama. Turunçgilde bir sert çekirdekli, bir yumuşak çekirdekli ya da bir tarla ürünü gibi opsiyonel olarak çok fazla.
Yani dokuzda bire düşmesi lazım. Tamam mı? Birin üzerinde olması lazım. Bir de bu adam profesör ve maden mühendisi. Petrol var. Ben diyorum ki Erol Hoca, sen bu zeytini bakımını yaparken diyor, bana deseydin ki zeytini
Şöyle bu tarafa doğru döner misiniz?
Alparslan Kılıçları,
Birlikte.
Fatma Hanım. Babası, baba.